Evet, Antalya Olympos'ta develerin yanındayız. Burası neydi abi? Babylon değil mi? Babylon. Reklam YouTube'da olur. Evet. Sevgili develer. Bakınız. Maşallah deve. Allah. Allah tehlikeli gözüküyor baksana. Evet. Değişik şeyler yapıyor.
Gelmiyor mu?
Peki develerin, yani şöyle, develerin kuşu var mı? Var. Olmaz mı? Deve kuşuna gidelim bari. <laughs> Gel biri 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 biri. Ne diye çağıracağım seni? Biri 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 biri. İşte bir güzel bayan. Bu devenin ta kendisi. Bir de kuşu var. Her an uzun boynunu buraya uzatacak ve beni gagalayacak gibi bu sıra. Merhaba canım. Bak bak. Aman nasıl kırıtıyor? Na, bak, bak Allah, pozlara bak pozlara. Evet. Aynı zamanda sevgili Uğur ve Erhan develerin yanında olduğu için develerden acayip sesler çıkıyor. Niye bu sesler çıkıyor bilmiyorum. Deve kuşu. Şimdi sen sevilir misin bilmiyorum. Çok tehlikeli gözüküyorsun gözüme öyle. Allah, develer ayaklandı. Develerin ayaklanması.
Bir de aynı hareketi yapıyor.
Biraz objektif.
Anlayamazsın kafayla.
Sağ yanımda iki tane sevgili deve kardeşimiz. Sol yanımda sevgili deve kuşumuz. Ve deve. Evet, deve kuşundan acayip sesler deveye karşı.
Erkek gidiyor. Arkadaki erkek.
Deve kuşunu da severim bari. Develeri sevdik. Ve sevgili Uğur da burada.
Bunun üstüne biniliyor lan. Ne kadar güzel ama değil mi?
Hayvanlar çok enteresan. Ya çok tehlikeli gibi. Yani
Hadi devam edelim. Ben de aklına gidiyorum.
telefonun e, kamerası güzel çekiyor olsaydı çok daha güzel görüntüler olabilecekti. O Antalya Olimpos'tan adil. Hadi bakalım artık bira içme zamanı. Yani kayda mayda gerek yok ki.